Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Kanalıma yeni gelenler için moda, makyaj, güzellik hakkında videolar çekiyorum sizler için. Bugünkü konumuza başlıktan anlayacağınız üzere Pantone bir renk açıkladı ve onunla bir makyaj yapalım istiyorum. Bu sene Pantone'un açıkladığı renk, yılın rengi mavi, bildiğiniz koyu gece mavisi, lacivert diye de geçiyor. Zaten şuraya ya da şuraya koyarım bu rengi. İsterseniz fazla vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Ben makyajı hazırlamak adına cildime kremimi sürdüm, gözaltı kremimi sürdüm, dudaklarıma nemlendirici sürdüm ve makyaja hazır. Bugünkü kullanacağımız baz L'Oreal'in Infallible serisinden Pore Refining Primer. Bu bazı daha önce çok denemedim makyajlarımda. Dolayısıyla da çok bir bilgim yok. Şimdi birlikte deneyeceğiz. Malum bu sıra evde olduğumuz için cilt bakımları aksatıldı. Dolayısıyla da gözenekler ortaya çıktı. Böyle çok enteresan bir yapısı var. Bozuk mu acaba? <laughs> Önce elimde şöyle bir şey yapıyorum. Suyuyla böyle şeyi ayrılmış gibi. Umarım bozuk değilsindir. Daha hiç kullanmadım. Özellikle gözenekli bölgelerime bastıra bastıra uyguluyorum ki iyice gözeneklerimi nötrlesin, pürüzsüzleştirsin. Şimdi bugün fondöten olarak Kiko'nun şu stick fondötenini kullanacağız. Bu fondöteni de çok fazla denemedim. Ama deneyimlediğim kadarıyla size bahsedeceğim. Bunu yaparken siz biraz yakın alacağım. Yüzümün yarısını uygulama yapacağım. Nasıl bir fondöten olduğunu birlikte inceleyelim istiyorum. Evet, sizi iyice dibe dibe yaklaştırdıktan ve bütün böyle cildimdeki her şeyi görün istedikten sonra hemen bununla uygulamaya başlıyoruz. Şöyle bir fondöten. Klasik stick fondötenlerden. Bunun güzel yanı şu. Ciltte yağlanma yapmıyor ve gün içinde sabit kalıyor. Hemen uygulayalım. Ve evet, farkı görün istiyorum. Örtücülüğü bayağı iyi.
Şöyle biraz daha yaklaşayım. Bakın bu taraf olabildiğince pürüzsüz. Bütün lekelerimi, yani zaten çok lekeli bir cildim yok ama lekelerimi örttü. Bu tarafta baktığınızda küçük küçük benler, işte ufak lekeler, herkese olabilecek lekeler var. Kızarıklıklar var, uçuk yaraları var. <laughs> Ama bu tarafı tamamen pürüzsüz hale getirdi. Performans açısından ben oldukça beğendim. Cildimin diğer tarafında hazırladım geldim. Bu taraflar gördüğünüz gibi panda çizgileri. Her neyse, şu an cildime devam etmeyeceğim. Önce koyu renk bir makyaj yapacağım için önce gözlerimi bitirip ondan sonra cildime devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü düzeltmeler yapabiliriz eğer far, parıltı, sim bir şey düşerse diye. Şimdi sizi tekrar yakınıma alıyorum. Tamamen gözlere alıyorum ve birlikte makyajımızı yapıyoruz. Şimdi öncelikle ben bir kapatıcı şuralarıma uygulayacağım. Çünkü gördüğünüz gibi ciltte inanılmaz farklılıklar var. Nars'ın Radiant Creamy Eye Creamy Concealer'ını kullanacağım. Keşke konuşabilsem. Bendeki Light 2,5 rengi.
And before, when you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple.
Her zaman makyajlarımda şuna dikkat ediyorum. Kapatıcıyı sürdüğüm anda bir pudra uyguluyorum. Çünkü öbür türlü eğer farlarınız dökülürse temizlemesi çok zor. Üstüne direkt yapışıyor. Ve göz altlarımda benim kesinlikle ve kesinlikle çizgilenme oluyor. Hangisini kullanırsam kullanayım. O yüzden de yani şurada böyle birkaç tane çizgim var. Bu benim göz yapımla alakalı. Dolayısıyla da sürekli ben bu pudra olayını yapıyorum. Bugün transparan pudra olarak L'Oreal'in Infallible'ını kullanacağız. Bu böyle Magic Loose Powder diye geçiyor. Biraz mavimsi bir rengi var ama sürdüğünüzde beyaz oluyor. Yani transparan oluyor. Beyaz da değil de transparan oluyor. Siyah pantolon giydim. Şu an durumunu görmek istemezsiniz. İşler acısı. Gelelim gözlere. Gözlerde koyu bir renk kullanacağım için ben bugün bir baz kullanacağım. Bu baz Lorac markasına ait bir baz. Silindiği için çok görünmüyor ama aşırı aşırı tutucu bir baz. Farı tutucu derken <laughs> farı tutan bir baz. Ben bunu parmağımla uygulayacağım ama çok küçük alıyorum çünkü aşırı da açık renkli ve rengini de veriyor. İki göz arasındaki farka bakın. Baya baya etkili. Şimdi ben tek gözümü yapacağım. Sonra ikinciyi kendim yapıp geleceğim. Bugün az önce bahsettiğimiz gibi lacivert tonlarında bir makyaj yapacağız. Öncelikle bazımı sabitlemek için ben bugün Huda'nın şu paletini kullanacağım bir. Bu Warm Brown Obsessions paleti. Bir de Revolution'ın şu paletini kullanacağım. Bu da Forever Flawless isimli paleti. Huda'daki ten rengini alıyorum ve göz kapağıma uyguluyorum.
Pineapple doesn't.
Go on.
Ben bugün önce gölgelendirmeyle başlamayacağım. Önce mavi rengi uygulayacağım. O yüzden şu göz kapağımın tam burasına koyu mavi bir renk var. Onu uygulayacağım. Maviliğinden memnun kalmazsam biraz siyahla koyulaştıracağım. Deneyeceğiz. Küçük yassı bir fırça alıyorum. Bu Elf'in bir fırçası, Eye Crease Brush diye geçiyor. Bununla yerleştirmek daha kolay olacak. Bu Revolution'un paletindeki Neptune isimli en koyu maviyi alıp başlıyoruz. Evet, tam istediğim renk oldu. Bu rengi biraz taşırarak böyle gözümün üstüne üstüne, yani çok fazla taşırmadan tamamen göz kapağıma uyguladım. Birazcık dışarı taşırdım. Tekrar Huda'nın paletini alıyorum. Huda'nın paletindeki kızıl tonlarla devam edeceğiz. Buradaki turuncumsu kızılımsı toprak rengi var. Onu alıyorum ve sadece cut crease bölgeme sürüyorum. Ve bunu crease bölgemize sürdükten sonra daha büyük bir fırça alıyorum ve buradaki daha açık kahve tonunu alıp bunu dağıtıyorum. Şimdi ilk sürdüğüm maviyi alıyorum. Crease bölgesini birazcık daha aydınlatıyorum. Daha doğrusu birazcık daha mavileştiriyorum. Alt tarafı için mavi kullanmayacağım. Huda'nın kızıl tonlarıyla devam edeceğim. Şuradaki önce en açık renk turuncumsuyu alıyorum. Ve en diplere sürmeye başlıyorum. Sonra şu üst tarafta crease bölgesinde kullandığım kızılı tekrar alıp biraz daha diplere uyguluyorum. Yine pofidik küçük bir karıştırma fırçası aldım. Buradaki ten rengine yakın açık kahveyi aldım. Ve biraz aşağı doğru dağıtıyorum. Burada ne kadar dağıtırsanız o kadar iyi olur sizin için. Çünkü daha doğal ve hoş bir görüntü elde edersiniz. Ben iki gözümü de yaptım. Geldim hemen. Şimdi göz makyajımız bitti mi? Yani far olarak bitti ama diğer ayrıntı kısmına geçiyorum. Ben bugün eyeliner olarak, tabii ki bu göz makyajı eyelinersız olmayacaktı. Kiko'nun şöyle bir tarafı kajal kalem, bir tarafı eyeliner olan bir eyeliner var. Şöyle bir ucu var bunun. Hemen sürmeye başlıyoruz.
Evet, göz makyajımı bitirdim. Eyeliner'ımı sürdüm. Uzun uğraşlar sonucunda. Şimdi sizi yeni bir ürünle, yani daha doğrusu yeni değil ama makyajlarımda ilk defa kullanacağım bir ürünle tanıştırmak istiyorum. O da bu. Bu Wet n Wild'ın Jelly isimli bir krem eyeshadow diye geçiyor. Yani daha doğrusu krem dediği böyle Farsali'nin highlighter var ya, böyle slime gibi. Onun gibi bir ürün bu da. Böyle jelimsi yapıda. Ben bugün altın rengini mi kullansaydım? Ben bugün bakır rengini kullanacağım. Şöyle bakırımsı bir renk. Böyle abuk subuk duruyor oradan <laughs> baktığınızda, farkındayım. Kalem uçlu bir fırça alıyorum ve çok hafif buna dokunduruyorum. Ve şu gözümün iç kısımlarına sürüyorum. Ve gözler için son olarak kirpiklerimi takıp geliyorum. Yemin ediyorum bu videonun her tarafını kaydediyorsam Nida'yla nasıl eyeliner çekilemez, Nida'yla nasıl kirpik takılamaz <laughs> isimli videolar olurdu. Neyse, en son tekrar bunlardan bahsedeceğim size. Ben bugün kontür için en sevdiğim ürün olan, makyajı çok sevdim malum, <laughs> bozmak istemiyorum. O yüzden Maybelline'in şu Instant Anti-Age Eraser'larından Deep Bronze rengini kullanacağım. Kontürde çok güzel duruyor.
On the pineapple, we couldn't be friends anymore.
Benim gibi çok açık renkliyse teniniz, yani aşırı aşırı değil ama yine de beyaz tenliyseniz mutlaka ya az sürün ya da çok iyi dağıtın. Yoksa böyle çamura bulanmış gibi oluyorsunuz. Şimdi ben şöyle düz yapılı bir fırça aldım ve bunu dağıtıyorum. Mesela böyle bıraksak çamura batmış gibiyiz. Daha küçük bir kalem fırça aldım. Burnumu dağıtıyorum. Çenemin altını unutmuşum. <laughs> Videoyu böyle bitirdiğimi düşünsenize. Evet, şu an aşırı yapay bir görüntü var. Farkındayım. Hemen kapatıcıyla diğer kontür noktalarını kapatıyoruz. Yine Nars'ın bu Creamy Radiant'ını kullanacağım. Çok azıcık burun üstüme, çok azıcık alnımın ortasına, çeneme, bir de şuraya kontür bölgelerine sürüyorum.
Siz böyle daha keskin kontür çizgisi istiyorsanız, hatta burayı öyle burayı öyle yapmamışım. Ben bu kadar keskin sevmem. Dağıtalım. Daha yoğun bir kapatıcı kullanabilirsiniz burası için. Hani daha böyle kesen bir çizgi yapabilirsiniz. Şimdi pudra kullanmadığım için henüz önce ben şey kullanacağım. Allığımı kullanacağım. Bronzer'ı sonra yapacağım. Bütün yüzüm eşitlensin diye. Yine bugün Glossier'ın şu şeylerinden kullanacağız. Likit allıklarından. Bu bendeki şu an kullanacağım puff rengi. Fakat bu allıklarla ilgili daha önce de uyarmıştım. Likit allıklarda çok kontrollü gitmek gerekiyor. Çünkü aşırı pigmentli oluyorlar. Elimde biraz dağıtarak alıyorum. Böyle bir anda bütün ürünü alıp yüzünüze sürerseniz böyle olursunuz. Ucuna aldım ve yanaklarıma uyguluyorum. Allığımı da sürdüm. Bu arada benim likit allıklarla ilgili en sevdiğim şey şu. Böyle çok doğal, sanki güneşten yanmışsınız etkisi veriyor. Şu anda da gördüğünüz gibi. Cildim şu an oldukça böyle beyaz siyah gibi duruyor. Bu dengeyi sağlamak için Wet n Wild'ın şu Color Icon serisinden Sunset Striptease isimli bir bronzer var. Onu kullanacağım. Bronzerla kontür arasındaki farkı bilmeyenler için kontür yüzü tamamen şekillendirmek için, bronzer ise ısıtmak için kullanılır. O yüzden ikisini de uyguluyorum ben. Son olarak geldik aydınlatıcımıza. Bugün MAC'in bu Hyper Real Glow serisinden kaç numarasıydı? Hadi bakalım. Peki ben bunu neden pakette bırakmışım? Evet, Hyper Real Glow'dan şu renklerin olduğu içinde Cold Coasting, Get It Glowing, Rosy Cherry isimli renklerin olduğu paletini alıyorum. Şöyle büyük bir kalem fırça aldım. Ortadaki rengi çok seviyorum ben. Bu da Get It Glowing rengi. Hafif sarımsı ama açık renk bir sarı. Bunu elmacık kemiklerime, burnuma uyguluyorum. Ve her zamanki gibi unuttuğum bir detay var. <laughs> Kaşlarım. Kaşlarımızı da bitirdik. Son olarak rujumuzu sürelim ve makyajımızı sonlandıralım. Ruj olarak bugün Kat Von D'nin şu Liquid Matte serisinden kullanacağım. Bendeki hangi rengiydi söyleyeyim hemen size. Bow and Arrow rengi. Bu çok doğal bir dudak rengi. Kahverengi ama nude da duruyor. Ama biraz koyu. Kullanmak isteyenler için.
Bunun üstüne de ben bu sıralar mat rujları pek sevmediğim için MAC'in lip glosslarından en açık rengi galiba bu. Onu süreceğim. Ama rujumun rengi koyu olduğu için bunu batırmak istemiyorum. Bunun için normalde dudak fırçası kullanıyorum ama şu an dudak fırçalarımın hiçbirini buraya getirmemişim. O yüzden şöyle bir fırça aldım. Düz yassı yapılı. Buradan parlatıcımı aldım. Ve dudağımın orta kısımlarına, daha hacimli göstermek istediğim kısımlarına sürüyorum. Tadadadadam. Makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Neden böyle bir makyaj yaptın derseniz, <laughs> bu karantina günleri elbet bir gün bitecek arkadaşlar. Ve karantinadan çıktığınızda, ki şu an çıkmıyorsunuz eminim. Kimse çıkmıyor. Herkes evde. Karantinadan çıktığınızda bir akşam bir yere gitmek isterseniz hangi makyajı uygulayacaksınız? Size bunu göstermek istedim. Ben makyajıma bayıldım. Hem çok pahalı ürünler değil de desem yalan olur. Huda'nınki biraz pahalı bir palet ama siz onun muadilini çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Revolution'ın paletini indirimde çok uyguna bulabilirsiniz. Dolayısıyla da böyle güzel yapılabilir fikir olması açısından sizler için yaptım. Hem de bu karantina günlerinde biraz böyle keyfimiz yerine gelir belki dedim. Ki şahsen benim geldi. Çok hoşuma gitti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aşağıda yorumlarda benimle fikirlerinizi paylaşmayı, kanalıma abone olmayı, abone ol butonunun yanındaki zil işaretine basıp yeni çıkan videolardan ilk siz haberdar olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple.